Merhaba arkadaşlar, sizlere Eufycam 2C 2+1 kutu içeriğinden bahsedeceğim. Bir adet 24 voltluk bir adaptörümüz mevcut ana üniteyi şarj edebilmek için. Bir adet 2 metreye yakın Ethernet kablo ana ünite için. Bir adet 1,5 metreye yakın micro USB şarj kablosu. 8 adet dübel, 8 adet vida, 2 tane kameramız, 1 adet ana ünitemiz, bir adet de ana üniteye res atabilmek için iğnemiz ve kullanım kılavuzu mevcut. Kullanım kılavuzunda nasıl monte edildiğinden girişlerine ve hangi uygulamayı indirdiğinize kadar detaylı bir şekilde bilgi verilmiş. Adımları takip edip çok da kolay şekilde cihazı kurabiliyorsunuz. Resimli şekilde de anlatılmış. Ana ünitenin arka kısmında şarj soketi, USB soketi, Ethernet soketi ve alarmı aç kapa tuşu. Aynı zamanda şurada gördüğünüz boşlukta cihaza res atma kısmı. Bu iğneyle cihaza res atabiliyorsunuz. Küçük kameraların alt kısmında şarj soketleri var. Buradan micro USB kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Bu kameraların 180 güne kadar kablosuz kullanım süresi mevcut. Bu cihazın aynı zamanda bir uygulaması var. iOS'ta ve Android'de indirebiliyorsunuz. Uygulamanın adı Eufy Security diye geçiyor. Uygulama arayüzünden ana üniteye farklı Anker'in akıllı ev sistemlerinde bağlayabiliyorsunuz. Kapı pencere sensörü, hareket sensörü, indoor veya outdoor cam gibi cihazları da buraya bağlayabiliyorsunuz ve uygulama üzerinden bunların hepsini çok rahat şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Uygulama için Apple Store veya Play Store'a Eufy Security yazmanız yeterli. Bu uygulamayı indirdikten sonra bunun üzerinden de hepsini komuta edebiliyorsunuz.